Birincisi şöyle bakın göstereyim. Şöyle özel okul dolapları olur ya. Şuna yaptım. Şimdi bakalım. Kamerada şöyle yapayım. Tam görün. Tamam, birincisini şöyle açalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle stickerlarını çıkarttım. Şimdi sizlerle birlikte yapıştıralım. Şöyle. Tamam. Şöyle şu şuraya geçsin. Şunun yeri herhalde burasıydı. Yok, bunu buraya yapıştırmayalım. Yıldızı buraya yapıştıralım. Bir tane yıldız da şuraya yapıştıralım. Tamam, şöyle ön kapak bitti gördüğünüz gibi. Şimdi şu tarafa geçti. Tamam, şöyle yapıştıralım. Bu herhalde şurayı, şuradaydı. Evet, o buradaydı. Şöyle şunu yapıştıralım. Ha bir de arkadaşlar arkadan ezan okuyor. Söyleyeyim. Şu şurada kalsın. Şunu çıkartayım. Tamam. Öf. Şimdi şöyle şu tarafa da hemen şu yıldızı şuraya alalım. Şu yıldızı da şuraya. Tamam. Burası bittiğine göre içerisine bakabiliriz. Evet, şöyle kamerayı şöyle koyayım. Çantayı alalım. Bekleyin arkadaşlar. Çantamızı şöyle hemen bir kenara bırakalım. Aa, arkadaki yapışkan nereye gitti? Evet arkadaşlar, şuraya koyduğumuza göre kalem alalım. Silgi. Ve bir tane de defter. Şöyle kitabımızı, şöyle silgimizi buraya bırakalım. Çantamız buraya gitsin.
Kitabımız yazı yazmak için. Şöyle. Şöyle bekleyin. Yazı yazmak için bir defter ve kalem. Şöyle hemen çantamıza yerleştirelim. Çantamız küçük ama bundan daha büyük. Şöyle. Tamam, açtık. Şimdi şöyle kalemimizi içine koyalım. Tamam, koyduk. Şimdi silgimizi koyalım. Tamam, silgimizi de içeri koyduk. Şimdi çantamızı da içeri koyalım. Şöyle çantamızı. Arkadaşlar bay bay, videomuz buraya kadardı. Bay bay.